Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapacağım şey sizlerle Fortnite oynayacağız. Fortnite'da hangi skinleri Marvel, DC süper kahramanlarını nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk gösterdiğim şey Silver Surfer olacak. Tabii ki de bunu erkekte yaparsanız daha iyi olur. Ben de erkek olmadığı için, sadece kız olduğu için kızlarda göstereceğim hepsini. Bunlar fark etmez. Burada kapalı olacak. Hep kapalı olacak. Buradan metalik, platin, metalik, platin. Bu aksesuar rengi çok önemli değil bunlar. Bu kadar bir şey. Neyse, o zaman biz diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar, burada gösterdiğimiz karakter Daredevil. Daredevil'da buralar çok önemli değil. Burası böyle olacak. Kemeri olacak. Buradan metalik ve kiremit kırmızısı olacak. Burada da kiremit kırmızısı ve metalik olacak. Buraya geçtiğimiz zaman burada da kiremit kırmızısı bir aksesuar olacak. Belinde bundan yok. Göz maskesinden yok. Sadece ondan var. Burayı ben kapattım. İsterseniz siz buraları değiştirebilirsiniz. Buralarda varsayılan. Buraya da ben örümcek ekledim ama siz ne eklersiniz bilmiyorum. O zaman biz diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar, burada göstereceğimiz karakter Mavi Raven. Ben de çok hakim değilim. DC mi? DC diye biliyorum. Marvel'da böyle bir karakter yok diye biliyorum. Bu arada ben de bazılarını bazı videolardan görüyorum. Daha fazla içerik olsun diye. Oradan gördüğüm bir tane karakterdi. Hangi karakter bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Burada kostüm deseni Galip, saç modeli C. Saç modeli çok önemli değil. Siz değiştirirsiniz onu. Burada var. Var. İkisi de var. Burada metalik ve koyu cam göbeği. Burada da kumaş ve platin olacak. Burada aksesuar rengi gümüş. Bunlar kapalı. Siz kendi kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Bunlar da varsayılan. Burada ben kartopu ekledim ama siz istediğinizde ekleyebilirsiniz. O zaman biz diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer karakterimize geçtik. Bu karakterimiz Superman ama Supergirl olarak da görebilirsiniz. Ama Supergirl olarak yapmadım ben bunu. Superman olarak yaptım. Siz bunu erkek karakterde yaparsanız daha iyi olur. Yani ben de erkek karakter olmadığı için videonun başında söylemiştim. Kız karakterler üzerinde yapacağım. Buradan korkma, saç modeli B. Saç modeli çok önemli değil bu arada. Göz maskesi yok. Kemer var. Buraya geçtiğimizde birinci malzeme spandex ve kiremit kırmızısı. Burada kumaş ve mavi. Aksesuar rengimize geçtiğimizde ise hardal rengi. Buradan bunlar kapalı, siz değiştirebilirsiniz. Bunlar da kapalı, siz değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Buradan da FNCS var. Bunu da siz değiştirebilirsiniz. Neyse, o zaman biz diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar, burada Batman var. Ben bu Batman'i kendim yaptığım için çok güzel olmadı ama siz internetten araştırırsanız belki daha iyilerini bulabilirsiniz. Buradan Galip. Buradan yarı maskeli yok ve var. Buradan spandex ve siyah. Buradan da metalik ve gümüş. Buraya geçtiğimizde de hardal rengi.
Bu siyah, bu kapalı. Siz karar değiştirebilirsiniz kendi kafanıza göre dediğim gibi. Bunlar da kapalı. Ben buraya GG ekledim. Siz değiştirebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, biz diğer karakterimize geçelim. Neyse arkadaşlar, burada Flash var. Burada Flash'ta Bionic Ocak. Yarı maskeli. Göz maskesi yok ve kemer var. Spandex ve kiremit kırmızısı. Burada da kumaş ve kiremit kırmızısı. Buraya geldiğimizde hardal rengi bir tane kemerimiz var. Burada açık ve kırmızı, burayı değiştirebilirsiniz. Burada kapalı ve kiremit kırmızısı. Bu da birinciye ekledim ben. Siz değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Neyse, biz diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer karakterimize geçtik. Bu karakterimiz ise Black Widow. Black Widow bu karakterde çok olmuyor ama olan karakterler de vardır. Bionic Ocak tarzı. Saç modeli C. Siz dediğim gibi saç modelini değiştirebileceğiniz karakterler de daha iyi oluyor. Maske yok, kemer var. Burada spandex ve platin. Burada ise beyaz ve kumaş oluyor. Burada kiremit kırmızı bir tane kemerimiz var. Bunlar kapalı. Bunlar da kapalı ve kiremit kırmızısı. Burada da yok olarak seçtim. Siz değiştirebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, biz diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, buradaki karakterimiz Kaptan Marvel. Burada Yılmaz. Saç modeli B. Maskesi yok. Kemeri var. Buradan kumaş ve kırmızı. Buradan da kumaş ve mavi. Buraya geldiğimizde aksesuar rengi kırmızı. Burada kapalı, siz değiştirebilirsiniz burayı. Burada kapalı ve hardal rengi. Burada da yok. Bu arada ben buradaki yaptığım şeyle kendim yaptım bunu ve Endgame'deki tarzını yapmaya çalıştım. Ben de karakterde böyle ona uygun bir tane saç yoktu. Ben de Endgame'dekini yapayım dedim. Siz değiştirebilirsiniz. Baş karakterlere uyarlayabilirsiniz. Neyse, biz diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar, burada Spider-Man evrenindeki kız karakteri. Yani tam ismini hatırlamıyorum ama herhalde Güven'de, onu yapmaya çalıştım. Burada rakipsiz saç modeli A. Yani bu saç modeli bu karakterin, göz maskesi yok, kemeri var. Burada kumaş ve siyah. Burada da beyaz ve kumaş. Burada ise aksesuar rengi mor. Bunlar kapalı. Bunlar, burada hardal rengi. Burada da ben A seçtim. Neyse, biz diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar, burada örümcek adam var. Siz bunu erkek karakterde yaparsınız, dediğim gibi daha iyi gözükür. Burada Galip, saç modeli B, göz maskesi yok ve kemer var bir şekilde. Metalik ve mavi. Burada da metalik ve kırmızı. Kemerin rengi siyah. Bunlar kapalı. Burada altın yaptım. Burada A yaptım örümcek adam olduğu için.
Örümcek desenli bir tane şey vardı. O bende olmadığı için yapamadım. Neyse, biz diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar, bu karakterimiz son karakterimize bana göre en iyi olan karakterlerden birisi. Buradaki gösterdiğim şey Deadpool. Siz bunu erkekte yaparsanız çok güzel, gerçek Deadpool'a çok benzeyen bir şeyle karşılaşacaksınız. Desenimiz galip. Maskemiz tam kapalı. Göz maskemiz yok ve kemerimiz var şeklinde. Burada kumaş ve siyah. Burada aksesuar rengimiz siyah. Bunlar ilki kapalı ve ikincisi beyaz. Burada araton rengi varsayılan. Burada hardal. Ben bunları herhalde yanlışlıkla açık unuttum, bilmiyorum. Bunun bir etkisi var mı şu anda? Burada da çıkartma yok. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.